Ediyoruz. Sıfat tamlamasında az önce söylediğimiz üzere dört yerden uyum arayacağız. Amilun diyemeyiz burada. Amilun. Çünkü bu bir isim tamlamasıdır. İsim tamlamasında muzaf olan kelime marifelik özelliğini muzafın ileyhten aldığı için o başındaki el takısı da düşer, sondaki tenvinde düşer. Amilu masna'in veya başına el takısı da gelebilirdi. Amilül masna diye. Bir fabrikanın işçisi. Herhangi bir fabrikanın işçisi. Amilu masna'in. Bu bir isim tamlamasıdır. Eledik. Muallimatül medreseti, okulun öğretmenleri. Sıfat ile isim tamlamasını en çok ayırt edeceğimiz yerler şu arkadaşlar. Sıfat tamlamasında uyum olacak. Uyum olacak. İsim tamlamasında uyum aranmaz. İsim tamlamasında uyum aranmaz arkadaşlar. Tamam, sıfatta arayacağız. Muallimatül medreseti. Bakın buradan muallimat cemi müennestir. El medrese müfret müennestir. O zaman burada demek ki uyum olmadığına göre bu bir isim tamlamasıdır. Manasını bilmesem bile. Okulun bayan öğretmenleri. Yine kavlur racül. Şuradan da anlarım. Racül kelimesinin el takısı gelmiş. Buraya el takısı gelmemiş. Demek ki bu bir e, sıfat tamlaması olamaz. Adamın sözü. Yine burada el takısı gelmiş, el takısı gelmemiş. Demek ki bu bir isim tamlaması. Nesaihul ekabir. Büyüklerin nasihatleri. Ama E'ye bakıyorum. Ricalun, adamlar. Nasıl adamlar? Alimune. Alim, bilgili adamlar. Şimdi burada rical, racül kelimesinin cemi müzekker mükesseridir. Yani cemi teksirdir, kırık çoğuldur. Ve onun sıfatı alimune şeklinde cemi müzekker salim sırgasında gelmiştir. Şimdi burada uyum var mı arkadaşlar? Uyum var. Bakın cemi cemi. Bu cemi teksir olabilir, bu cemi müzekker salim olabilir. Fark etmez. Önemli olan ikisinin de cemi olması. Cemi müennesse cemi müennes, cemi müzekkerse cemi müzekker. Teksir veya salim olması e, önemli değil. Sadece cemi teksir olursa onun raf alameti e, damme ile geliyor. Cemi müzekker salim olursa onun raf alameti vav ile geliyor. Eğer ricalun kelimesi ricalen olarak gelse idi, bunun sıfatı nasıl gelecekti arkadaşlar? Ricalen sesli söyleyebiliriz. Evet Zuhal hocam çok güzel. Alimine gelecek. Ali Mine. Buradaki cemi müzekker salimin raf alameti vavken ricalen nasb olduğu için onun sıfatı da nasb alameti y ile gelmesi lazım. Yine ricalin şeklinde gelirse ricali mesela ala ricalin nasıl adamlar? Alimin. Önünde harfi cer olduğu için ricalin cer oluyor. Yine cem müzekker salimin cer alameti y ile geliyor. Alimin diye. Cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar şu bizi şaşırtmasın. Burası ricalun, burası alimune. Aa, bu bir sıfat tamlaması olamaz. Bak burada damme var, burada fetha var. Burada karıştırmayalım diye bu şekilde söyledim arkadaşlar. Karıştırmayalım diye. Tamam, önemli olan ikisinin de cemi olduğunu bilmek. Biri cemi teksir, biri cemi müzekker salim. Buyurun hocam. Buyurun tabii ki. Hı hı. Hı hı. Yok. Amil kelimesi müfret müzekker. Amele kökünden geliyor. Amele çalıştı demek. Amele. Amil onun ismi fail. Bak amilun. İsmi faili failun vezine geliyor değil mi? Failun. Amilun. Bakın mesela başka bir yerde size derler ki amelenin ismi faili nedir? Amilun. Şimdi bu müfret müzekkerdir. Evet, devam edelim. Evet. İşte orada arkadaşlar şuna bakacağız artık biraz da. Mesela işçi nasıl işçi? Fabrika işçi olur mu? Mesela bir hani e, çalışkan öğrenci, çalışkan işçi ile fabrika işçi aynı şey sıfatı olamaz değil mi? Biraz da manadan e, çıkartmamız lazım. Çünkü burada e, sıfat tamlamasına da benziyor. Eğer hiçbir şey bilmezsek mesela amilun masnaun. Yani baktığımız zaman evet müzekker müzekker, müfret müfret, tekil tekil ee, ve nedir? Nekre nekre, raf raf. Hepsinde uyuyor. E, iş bu noktada manaya düşüyor. Mesela arkadaşlar bu tür sorularda ilk önce dediğim gibi birinde elif lam var, birinde elif lam yoksa eleyin. Ama şuna dikkat edin. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Muallimuhu onun öğretmeni, nasıl öğretmeni? El müçtehidu, çalışkan öğretmeni. Şimdi bu bir isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı? Bunda el takısı var, bunda el takısı yok.
Bu bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü burada muallim olan kelimesinin başına el takısı gelmemesinin sebebi sonuna bitişen hu zamirinden dolayı. Bu hu zamirinden dolayı burası isim tamlaması olmuş. Muallimuhu isim tamlamasıdır. Muallimuhul müçtehidu sıfat tamlamasıdır. Onun öğretmeni, onun nasıl öğretmeni? El müçtehidu, çalışkan öğretmeni. Buradaki el takısının gelmemesinin sebebi sonuna zamir gelmesinden ötürüdür. Hu zamirinden dolayı el takısı gelmiyor. Dolayısıyla bu da marifedir. Marifedir. E burada da müçtehit kelimesi el takısıyla marife oluyor. O zaman sıfat mevsuf uyumu var. Marife, marife. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. E, ama yine bakarız. E, zamir yok, el takısı yok. Birinde el takısı var. Demek ki bu isim tamlamasıdır. Eleriz arkadaşlar. C'yi de buradan eledik. D'yi de bakın sadece şu el takısından B, C, D'yi eledik. Geriye kaldı A ve E şıkları. A ve E şıkları arkadaşlar. Şimdi rical de cemi, alimun da cemi. Burada işte eğer bilmeyenler şunu yapabilir. A, ricalun, nekre, alimun, feta demek bu değildir. Amilun, masnaun gibi yapabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Acaba anlaşıldı mı? Ee, Kadriye hocam mıydı acaba soruyu soran? Heh. Artık orada biraz manaya düşüyor. Şimdi e, nasıl işçi fabrika işçisi olmaz. Zaten fabrika işçisi bile desek o belirtisiz, takısız daha doğrusu. Takısız isim tamlaması diyoruz ya Türkçe'de. Takısız yani belirtisiz isim tamlaması oluyor. Ama nasıl adamlar? Alimun, bilgili adamlar. Bilgilinin adamı diye olmaz yani. Bilgilinin adamı olmaz. Nasıl adam? Bilgili adam olur. Cevap E şıkkı olacaktır burada. Lütfen arkadaşlar kafanızda olan her şeyi sorun. Hı hı. Bü- Aynen bütün zamir için ben hü zamiri verdim ama mesela şöyle düşünelim. İsmuke veya ismuki, senin ismin. Nasıl ismin? El cemile. El cemil. İsmuki el cemilu. Peki Cemil niye geldi de Cemiletü gelmedi? Mesela ki bayan için kullanılan zamirdir. Müennes zamiridir. Niye Cemiletü gelmedi? Cemil geldi.
Çünkü güzel olan buradaki sen, yani karşımdaki bayan onu kastetmiyor. Güzel olan onun ismidir. İsim kelimesi müzekker olduğu için, müzekker olduğu için onun sıfatı da müzekker geliyor. Bak bu soruyu yanlış hatırlamıyorsam dün biri WhatsApp'ta sordu, değil mi? Sena hocamız herhalde sormuştu. Hani dedi ki burada ikisi müzekker ama zamir müennes veya zamir müennes. Burada e, zamir arkadaşlar, bu zamirler aitlik zamiridir. Yani senin ismin. Şimdi erkeğin de ismi var, bayanın da ismi var. Dolayısıyla buradaki isim kelimesi müzekker olduğu için sıfatını müzekker getireceğiz. Bu cemil sıfatı ki olan zamirin sıfatı değil, ismin sıfatıdır. Zamirler mebnidir. Evet. Yani aslında buradaki ismuki derken burada bir isim tamlaması var. Senin ismin. İsim burada muzaf, ki burada muzafın ileyhtir. Mahallen mecrurdur. Yine ismukil cemil, bu da sıfat tamlamasıdır. İsim mevsuftur, el cemil sıfattır. Ama mesela senin güzel çantan derken el hakibetu, hakibetü çanta. Nasıl? El cemiletü. Güzel çanta. Hakibe kelimesine bu sefer zamir getiriyorum. Bak bu güzel çanta demek. Zamir getiriyorum. Hakibetuke. Hakibetuke. Erkeğe diyorum ki bak bu ke zamiri erkeğe dönüyor. Karşımda Ahmet olsun. Ahmet, senin çantan nasıl? El cemiletü. Niye bu sefer Cemile getirdim? Çünkü güzel olan Ahmet veya karşındaki K zamirine giden şahıs değil, onun çantasını kastettiğim için hakibe kelimesi müennes olduğu için o yüzden bu sıfatı da cemile şeklinde müennes olarak getiriyoruz. Hakibetuke burası isim tamlamasıdır. Muzaf muzaf ile ama hakibetukel cemile sıfat tamlamasıdır. Hakibe mevsuftur, el cemile sıfattır arkadaşlar. Sınavda şunu sorabilirler. Hakibeyi verirler. Şu cemile olan yerine boşluk bırakır, hangi sıfat gelecek diye. Aa burada k zamiri var deyip hemen müzekker sıfat getirmeyelim. Veya burada ki zamiri var deyip hemen müennes sıfatı getirmeyelim arkadaşlar. Oraya, oralara dikkat edelim.